Cümleten selamünaleyküm kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar, e, beni soracak olursanız şükürler olsun. Bayram haftası işlerimiz yoğun, çalışıyoruz. Video fotoğraf atamıyorum, pek yoğunuz. Malum bayram geliyor. Kim bu güzel? O da beni sever. Kim bu güzel? Evet arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Haberleşeceğiz, görüşeceğiz. Herkes seviyorum.